Peki sat komandolarıyla bordo berelileri bir böyle bir kıyaslama durumu olursa ikisinin farklı <laughs> değil mi?
Hep yaparlar. <laughs> Hep yaparlar.
Hep <laughs> farkları nelerdir? Hangisi daha böyle üstündür desem yanlış mı olur?
Ya üstünlükleri var ayrı ayrı tabii farkları. Onlar harika çocuklar. Şimdi bu ara bildiğiniz gibi dağ ötesi, sınır ötesi, işte karada dağda savaşan çocuklar. Ama bizler denizden gelip gemilerin altına mayın koyan, sahil gerisindeki özel yerleri, tren yolları, köprüler falan tahrip eden ve yüksek rütbeli generalleri, amiralleri, politikacıları kaçıran, öldüren yetişmiş timler. Karadan gelen, havadan giden, havadan atlayıp denize 30 bin fitten atlayıp kaçan ve suyun altından kaçıp denizaltıya giren, çalışma ortamı çok yüksek olan bir grubuz.
Evet belli.
Dört ortamda. Bordo bereli talebem demiştik ki bir gün bana, sizle bizim farkımızı anlatayım dedi. Ben zannettim ki bordo bereleri çok edecek falan. Gayet normal tabii. Dedi bak dedi abi, şimdi bordo bereli kaç paraşütçü var dedi. Kara kuvvetlerinde kaç tane var dedi. Hava indirmede var, jandarmada var. Her tarafta hava kuvvetlerinin paraşütçü var. Siz SAT'larda belli dedi. Zaten en fazla 200 kişisiniz. Bu paraşütçülerden dedi 3000 kişi alalım dedi. İyi dedim, ne anlatıyor merak ediyorum ben de. Başar 3000 kişi, 100 kişi alalım dedi. Başar dedi 50, ya dedi 10 kişi alalım dedi en iyi dedi. Ben de diyorum çok büyük bir şey, harekat anlatacak. Yok abi dedi, 5 kişi alalım dedi en iyi. Git o Boğaz Köprüsü'nden atla desek dedi, bir tanesi atlamaz dedi. <laughs> Namık Ekin hariç dedi.
Aynen öyle. Yani
Yani sizlerin farkı oradan ortaya çıkıyor. Siz yapılmamışları yapmaya çalışan adamlar. Amiyane tabiriyle manyaklardan seçilen bir <laughs> askeri grupsunuz dedi.
bayağı da Boğaz Köprüsü'nden yani çok az kala açmışsınız sanırım paraşütü.
Evet.
Yani bayağı yürekler ağza gelmiş ama
Guinness Dünya Rekorları yasakladı bana. 58 metreden atladın. Suya çarpmaya 18 metre kala açtın. Tamam bu dünya rekoru ama bundan sonra atlayacağın hiçbir rekoru saymıyoruz, paraşüt rekorunu. Çünkü kötü örnek oluyorsun. Senin rekorunu kırmak için biri atlar ölür falan diye. Bundan sonra bu rekorları artık saymıyoruz.
iyi. En azından güzel bir final olmuş oldu yani <laughs> bu rekor.
Ama ben yine atlıyorum. Fatih Sultan Mehmet'in köprüsünden atladım. Boğaziçi Köprüsü'nden atladım. Şimdi Yavuz Selim'den atlamak istiyorum. Asya ile Avrupa'yı bağlayan, 3 köprüsünden de atlayan ilk ve tek insan olarak bu yazın 3. köprüden de atlayacağım.
Bu arada ayıp olmazsa yaşınızı merak ediyoruz ve
79'a geldik Alper geldi. Ben 100 sene yaşayacakmış gibi, yarın ölecekmiş gibi yaşayan bir abinizim.
saygılar.